20375 Ömrün uzaması ve kısalması. Elp kalpten iman. Ömrün uzaması ve kısalması. Ömrün uzaması veya kısalması Hazreti Allah, C.C. ayeti kerimesinde, ömrü uzayanın ömrünün uzaması, ömrü kısalanın ömrünün kısalması kitapta yazılmıştır. Şüphesiz ki bu da Allah'a göre çok kolaydır. Fatır 11, Hazreti Allah'a göre hiçbir şeyin zorluğu yoktur, onunla her şey kolaydır, her işi kolaylaştıracak ve zorlaştıracak güç ve kuvvetin kendisine ait olduğuna göre onun karşısına zorluk diye bir şeyin çıkması mümkün olur mu? Kalem onun emrinde, silgi onun emrinde, istediğinin ömrünü uzatır, istediğinin ömrünü kısaltır. Muhakkak ki bunun sebepleri vardır. Mesela, Levh-i Mahfuz'da şöyle bir ibare yazılı olduğunu müfessirler haber veriyor. Filan kimse şu hayırlı işi yaparsa ömrü uzun olur. Hayırlı işten maksat kendisine verilen emanet vücudunu zararlı besinlerden korursa hayırlı iş yapmış olur. İnsanın yapacağı en hayırlı iş vücuduna zararlı maddeler doldurmamasıdır. Sigara, esrar, eroin, alkol gibi zehirleri tertemiz vücuduna doldurursa ömrü kısa olur. Bu zehirleri terk ederse ömrü uzar. Aşırı sıcaktan ve aşırı soğuktan korursa, çok yağlı çok tuzlu gıdaları vücuduna doldurmaktan sakınırsa, hayırlı işler yapmış oluyor. Tehlikelerden Hazreti Allah'a sığınması ve ona güvenmesi, öfkelendiği zaman nefsine hakim olması hep hayırlı işlerden sayılıyor. Ayrıca anne baba duası alması, ahiretteki yakınlarına dua göndermesi hayırlı işlerden olduğundan ömrünün uzamasına vesile olur. Yüce Yaratıcımızın emanet olarak verdiği vücudumuzu zararlı maddelerden korumamızı cümlemize nasip etsin. Fakat dikkat edilirse en tehlikeli olanlar, sigara, alkol, esrar, eroin ve benzerleridir. Neden denilirse kişi çok iştahlıdır, boğazına hakim olamaz, yağlı, tatlı, tuzlu besinleri devamlı midesine doldurur ise, yaşı ilerlediği zaman, ya kalp hastası, ya şeker hastası olur. Bu o kişinin kendine zararı, fakat sigara, alkol ve diğer maddeler kullananın hem kendine hem etrafına zararlı oluyor. Sigaranın zararını düşünsek, kişi evinde içiyorsa, en çok sevdiği eşini ve yavrularını kendisiyle birlikte zehirlenmesine sebep oluyor. Hem kendisini hem yavrularını akciğer kanser hastası namzedi yapıyor. Alkol ve diğer sarhoş edici maddeleri düşünürsek onların da kullananın hem kendisine hem etrafına zararı var. Biraz keyifleneyim diye, Hazreti Allah'ın yasak ettiği maddeyi vücuduna doldurur, aklının dengesini bozar. Hem kendinin hem eşinin ve çocuklarının şerefini iki paralık eder. Bu cahillik değildir de nedir? Hazreti Allah, C.C. ise emri şerifinde şöyle buyuruyor: Ey iman edenler! İçki, kumar, putlar ve falcılık şeytan işi pisliklerdir. Bunlardan kaçın ki saadete eresiniz. Maide 90.
Resulullah, S.A.V., Efendimiz ise hadisi şeriflerinde, içki yapana yaptırana içene taşıyana kendisine taşınanı dağıtana satıp parasını yiyene, lanet olsun. Tirmizi, buyurmuştur. Daha küçük yaşımda bu ayeti kerime ve hadisi şerifi okuduğum zaman içki ve benzerlerine karşı sahibimin yardımı ile içimde tiksinti uyandı. Çünkü Hazreti Allah, C.C., bunlar şeytan işi pisliklerdir, bunlardan kaçın ki saadete eresiniz. Buyuruyor. Kinatın efendisi, S.A.V., ise yapana yaptırana içene bu işlerden ticaret sağlayana lanet ediyor. Sonuçta bu yasaklardan uzak duranlar saadete kavuşuyor. Yapanlar ise lanete uğruyor. Bu imanımın kuvvetlenmesine vesile olan hadiseyi lüzumuna binaen anlatayım. İlkokul ve Kur'an kursunu bitirdiğim 1953 yılından sonra Adapazarı'na taşındık. Rahmetli babam beni bir terzi dükkanına çırak olarak verdi. Ustam ve çevrem ihlaslı kişilerdi. Vakit namazlarını genellikle cemaat ile kılıyorduk. Yaşımın 16 devrelerinde taşındığımız köyümüzden bir yakınımız tarafından ailecek düğüne davet edildik ve gittik. Düğün gecesi yemekler yendi, herkes dağıldı. O arada ben babamı aradım, bulamadım. Meğer içkici takımı babamı kandırmış götürmüş. Kimin evinde misafir kalacağımızı sormam için onu bulmam lazımdı ve bulundukları evi öğrendim. Kapıyı açtım, babama seslenir seslenmez sarhoş arkadaşları beni yakaladılar, içki masasına oturttular. Hadi bakalım koca delikanlı oldun deyip içki bardağını önüme koydular. İçeceksin dediler. Onlar üsteledikçe ben kesinlikle içmeyeceğimi söyleyince onlar da baskı yapmaktan vazgeçtiler. Ben de babamdan misafir kalacağımız evi öğrendikten sonra oradan ayrıldım. Ertesi günü Adapazarı'na döndüğümüz zaman kardeşim rüyasını anlattı fakat o kadar heyecanlı idi ki. Abi dün gece bizim eve öyle bir kişi geldi ki padişah kıyafetinde. İçeriye girer girmez ben kimim biliyor musun kızım, hani siz lillahi illallah Muhammeden Resulullah diyorsunuz ya, işte o Muhammed benim dedi ve ağabeyine çok selam söyle dedi. Ayrıca siz erkek kardeş bekliyorsunuz. Fakat Allah size kız kardeş verecek deyince selamın coşkusu ile mest oldum. Kinat'ın efendisinden selam gelmişti. Bu hadise imanıma iman kattı. Her şeyden haberdar olan ve her olayı bilen sahibimin beni takip ettiğine kalpten iman ettim çünkü içki bardağını geri vermekle onun ve Resulünün emrini yerine getirmek için yaptığımı biliyordu. Kısa zaman sonra biz erkek kardeş beklememize rağmen annem bize kız kardeş doğurdu. O kardeşimin kız olacağını da Peygamber, S.A.V., in haber vermesi ise hadisenin ciddiyetini gösteriyordu çünkü o tarihte ilim bu zamanki gibi gelişmiş değildi. Allah'a sonsuz hamdü senalar. Habibi Resulüne de sonsuz salatı selamlar olsun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi salaten ente leha ehlün ve huve leha ehlün kalpten iman Yusuf Kutan. Top.